Yeni bir Kalebodur'la mimarlığa hoş geldiniz. İlk durağımız Amerika Birleşik Devletleri. Amerika'da bir mimarlık şirketi ters U şeklindeki formuyla dikkat çeken The Big Bend, yani Büyük Eğri isimli bir bina projesi geliştirdi. Zeminindeki ayakların bir ucundan diğer ucuna ters U şeklinde ölçüldüğünde 1219 metre uzunluğu olacak gökdelenin yerden yüksekliği ise 600 metre olarak planlanmış. Manhattan 57. sokakta inşa edileceği düşünülerek tasarlanan bina Central Park manzaralı olacak. Proje New York'ta küçük bir taban alanı kullanarak daha ucuz fiyatlarla maksimum sayıda insana ev fırsatı sunma iddiasında bulunuyor. Bu çılgın proje için henüz onay alınmadığını da belirtmek gerekiyor. Kopenhag dışında 100 yılı aşkın bir süre sonra inşa edilen ilk tiyatro binası olan Vendsyssel, müzik salonu, kara kutusu ve prova salonuyla dinamik ve çok fonksiyonlu bir yapıya sahip. 4200 metrekarelik tiyatro ve kültür binasında ofisler, atölyeler, giyinme soyunma odaları ve kafe bulunuyor. Bina kübik blokların birleştirilmesiyle oluşmuş. Kızıl kahverenkli çelik kaplı cepheler gün boyunca çevresiyle uyum sağlarken LED destekli buz cam cepheler ise hava kararınca çeşitli renklerde aydınlatılıyor. Yapının mimarı John Fosberg Larsen'i Vendsyssel'den söz ederken kültürel anlamda varlığıyla ayakta duran ve kentin mevcut niteliklerinden uzak durmadan farklı olmaya cesaret eden bir yapı olarak tarif ediyor. Material Immaterial Studio, beton yapı tasarımıyla ünlü mimar Carlos Scarpa'nın eserlerinden ilham alan bir dizi beton mobilya aksesuarı tasarladı. Firma ürünlerinde yüksek yoğunluklu ve performanslı, hava şartlarına dayanıklı özel bir beton karışımı kullanıyor. Material Immaterial Studio'nun yeni serisi dolap kulpu, açma kapama kolu, elbise kancası gibi ürünlerden oluşuyor. Yaptıkları tasarımlarla kullandıkları materyallerin çıplak güzelliklerini ön plana çıkartmaya çalışan ekip, betonun soğuk ve donuk havasını çeşitli ışık ve gölge oyunlarıyla biraz olsun kırmaya çalışıyor. Kalebodur'la mimarlıkta bir sonraki durağımız dünyanın en mutlu ülkesi Norveç. Zor koşullarıyla bilinen Norveç'teki Stadhavet denizindeki gemilere güvenli geçiş sağlamayı hedefleyen bir tünel projesi tasarlandı. Norveç Parlamentosu 2014-2023 Ulusal Ulaşım Planı'nda yer alan proje için yaklaşık 118 milyon dolarlık bir bütçede ayırdı bile. Norveç Kıyı Yönetimi ise mimarlık ofisi Snøhetta'ya ait projenin fotoğraflarını yayınladı. Proje, yayaların tünele giren gemileri izleyebilecekleri bir köprü de içeriyor. Tünelin kuzey girişi ise Teraslarla tanımlanan yatay çizgilerden oluşuyor. Tünelden bir günde geçmesi beklenen gemi sayısı 70 ile 120 arasında. Eğer proje hayata geçerse Stad Ship Tunnel dünyanın bu ölçekteki ilk gemi tüneli olacak. 23 milyondan fazla nüfusu olan Mexico City metropoliten bölgesinde her gün yaklaşık 4,5 milyon yaya kent içinde aslında hepimizin aşina olduğu karışık yol ağlarında, trafik sıkışıklıklarında sokakların her yerini işgal eden araçların ceremesini çekiyorlar. Kamuya açık olması gereken alanlar işgal edilmiş durumda. İşte tüm bunlara dikkat çekmek için Factor Efficiency Mimarlık Ofisi boya kovalarını kullanarak kamusal bir alan tasarladı. One Bucket at a Time, yani her seferinde bir kova isimli projede iplerle birleştirilen kovalar bir araya gelerek şekil değiştiriyor, mekan oluşturuyor. Yüzey devasa bir halı gibi rulo yapılabiliyor. Toparlanıp yeri de değiştiriliyor. İnsanların çoğu yerleştirmenin üzerinde oturarak, koşarak, oyun oynayarak, uzanarak biraz olsun şehrin ve kalabalığın yükünü omuzlarından atmaya çalışıyorlar. Yeni bir Kalebodur'la mimarlıkta buluşuncaya kadar mimarlıkla kalın, esen kalın.